Merhabalar değerli Mehmet Hoca YouTube kanalı izleyicileri. Alaca posta erkeğimiz yavruların üzerine yatıyor. Çok güzel bir kuş. Ee, bu yıl bu arkadaşın ya, e, çocuklarından, yavrularından Derbi on Arena'da uçtuk. Ee, bütün etapları tamamladı yavru. Ama son etaptan, yani final etabından dört yüz altmış beş kilometre final etabından biraz geç kaldı ama final etabını da tamamladı. Alaca posta erkek çok yakışıklı. Yavrularını da daha önce sizlere gösterdim. Güzel yavrular veriyor. Şu anda da altında iki tane yavru var. Dur oğlum. Dur. Dur. Dur bak. Bak kan vurma. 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 Dur. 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 Bunlar dün çıktı. Çok da güzel bakmış kerata yavrularına. Çok iyi bakıcı. Bunları nereden edinmiştik? Bunları Manisa'da posta konusunda üstad olan Hüseyin Nurcan abiden almıştık takım olarak. Ee, dişisi de Karapal. Yavrular yine alaca gibi geldi bana. Evet, bir tanesi alaca. Bir tanesi de yine Karapal gibi. Ee, severek beslediğimiz kuşlar. Birçok yere de yavrularını verdik. Uçtukları yerlerde de yavrular gayet iyi performanslar sergiledi. Ee, gayet güzel bir ırk. Son, son iki yavrusunu da aldık. Bu biraz çapkın. Arada şu arkadaşla da eşleniyor. Bunun e, eşi kaçmıştı. Yaşlı bir erkekti. Bununla da eşleniyor. Ama dişi yumurtlamadı. İdare ediyoruz bakalım şimdilik. Değerli arkadaşlar, hepinize Manisa Akhisar'dan selamlar, saygılar. Hastalıklardan uzak, bol yavrulu güzel bir sezon dilerim. Hoşça kalın.